Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni videolarla karşınızdayım. Bugün sizlere internetten sipariş ettiğim jeneratörü göstereceğim ve tanıtım kutu açılış videosunu göstereceğim. Ee, bunu internetten sipariş verdik. Genpower e, G B G elli I E modeli. E, bunu almamızın amacı e, üç tekerlekli motosikletin uzun yolda yolda kalmaması için aldık. Bir de elektrik kesintileri için evde kullanmak için aldık. Bunun kutu açılışını sizlere göstereceğim. Kutusunu açıyoruz. Bakalım neler çıkacak içinden. Evet arkadaşlar. Şöyle bir koruyucu çıktı. Buradan e, içinden alacağız ama nasıl alacağız? Nasıl, nasıl yapalım? Tut. Aşağı indirip de aşağıdan asılacak mı?
Salacağım.
Sıkı tut. Heh, aşağı bastırıyorum. Ha. Asıl asıl asıl. Asıl. Kaldıramadın mı? Evet arkadaşlar. Söktük. Jeneratörü koyuyoruz.
G B G elli I E inverterlı jeneratör.
Şöyle bir honi, yağ var.
Böyle e, bir honisi var yağ katmak için. İlk önce yağı katılacak. Ondan sonra içinden e, aparatlar çıkıyor.
Burada bir aparat çıktı. <clears throat> Priz, şarj şeyler, buje, buje,
Şarj şeyleri, içinden priz yatakları, anahtar, tekerlekler, tekerleğe çıktı.
teker, aküsü var.
Aküsü var.
İşte yani tekerleğin biri yok.
Ondan sonra tekerlekler var. Burada kurulum şeyleri var. Tekerleklerin kurulması için.
Yani tekerleğin biri yok ya.
Tekerleğin biri ne, nerede?
Ha burada.
Tekerleğin iki tane tekerlek çıktı. E burada olursa gerek var mı tekerlek, yok mu? Böyle düz mü dursa iyi olur?
Ben tekerlek olursa o zaman titreme çok olur.
Değil mi?
Tabi.
O zaman tekerleği evde de kalsın.
Gerek yok.
Gerek yok o zaman.
Tekerleğe gerek yok.
Peki bu buradan ısınma yapar mı? Sonra hani bu şey yanmaz değil mi? Isınma. Yağ, yağı yok. Yağ yok. Yağ katılacak. Yağ, yağ dökülür diye yağ katmamışlar.
Kaç gram giriyor? Kaç gram? E, bu akülü değil mi?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kutu açılışını yaptık. Şimdi e, kaldırma aparatlarını takıyoruz. Tutma aparatını. İçinden çıkan aparatları takıyoruz. Göstermelik takıyoruz. So- sonra sıkacağız bunları anahtarla.
Böyle yok.
Bu şekilde iki tane takılıp bu şekilde taşınıyor. Birini taktık, ötekini de takıyoruz.
İki tane tutma aparatını taktık. Tekerlerini takmayacağız.
Akü.
Akü var. Aküsünü takacağız ama aküde elektrik var mı? İşte o, o var. Bir de e, kontak anahtarı var. Kontak anahtarını yedek var.
Yedek var.
Şu anda off'ta. Onu getiriyoruz. Bu da böyle basınca marş giriyor.
Marş. Tamam, off'u getir.
Off'u getirdik.
Bu da stop ediyor herhalde.
O da stop değil, ısıtma ciklesi.
He. He, ısıtma ciklesi. Bu ne?
Evet. E, bu da e, eko eko modu. Şu anda devre dışı.
Bunlar.
Bunlar da işte şey modu. E, D C elektrik.
Bu.
Bu da normal ev, ev elektriği için. Şunlar.
Bunlar gösterge.
Evet.
Bu cep telefonu mu?
O da cep telefonu için. Şunlar.
Hmm. Her şeyi düşünmüş.
Evet. Bunlar cep telefonu için. Bu e, dijital gösterge. Şunlar ev elektriği için.
Bu akü.
Onlar akü için.
Bunu göster.
Cıvataları takacağız. E, göstermelik. Sonra tornavida ile sıkı, sıkılacak. Bu yana doğru çevir. Heh.
Kırmızı.
Kırmızı olan şeye artı, siyah olan eksi.
Bunu nereye takıyoruz? Bunu altına mı takıyoruz? Bunu böyle mi yapıyoruz?
Ya işte cıvatayı bir yere takacaksın. E, oradan sıkıştır, sıkıştıracaksın.
Dur bakalım bir şu aküyü sökelim.
Aküyü sökmen gerek yok ya. Cıvatayı arkasını dayayacaksın, arkasına.
Nereye?
Arkasını dayayacaksın.
Öyle.
Şuraya araya sokturacaksın cıvatayı şuraya. Sen yanlış yere taktın onu.
Yanlış mı taktık?
Tabi. Araya takacaksın, oradan sıkacak o. Heh. Araya araya takacaksın bak, ara ara.
Nerede? Buraya.
Ara ara arkasına. Ara ara.
Bura arası bu.
Orası değil ya. Araya arkasına olacak ya. Şuraya olacak biliyorum ben, şuraya.
Buraya olmaz.
E oradan nasıl?
Delik delik bu.
E tamam o zaman de, tak o zaman. Şeyi tak. Kırmızı olan tak. Oraya tak, oraya.
Kayıyor ya. Nasıl yapmışlar bunu ya?
Ya tornavida olacak onu ya.
Bunu çok geniş yapmışlar.
Hmm.
Böyle yapsak.
Oradan nasıl tutturacaksın? Şöyle yapsan, şuraya soksan da şuradan cıvatayı tuttursan olmaz mı?
Çok, şu çok büyük. Arkasında
Hadi. Getir gel. Getir gel. Heh. Kaptır.
sırdı mı?
Kapacak onu. Ç- döndür. Döndür.
Yaptı mı?
Kaptı. Heh.
Tornavida getirseydik.
Bu kaptı diş. Bu tamamdır.
Tamam mı?
Bu tamam.
Şimdi eksiği takalım.
Heh.
Bunun şeysi nerede?
Eksiği de.
Şeyini takalım kapağına.
Olmuyor mu? Hani olmuyor da.
Tamam. Şimdi eksiği takalım. Demin nasıl yaptın sen onu?
Altını taktım işte.
Böyle.
Heh, ekireye koydum. Oradan kaptırdım şeyi.
Bir daha kaptır.
Heh, kaptı.
Tamam.
Kaptı.
Evde bunları biraz daha şey yaparsın. Sıkarsın.
Heh. Biraz daha sıkılacak.
Sıkalım bundan.
Sıka, eki sıkar mı?
Deneyelim.
Dene bakalım. Hani anahtar olacak, anahtar.
Sıkma ya. Evde sıkacağız. Anahtar olacak.
Elinden sıkıştı.
Sıktın mı?
Sıktım.
Evet arkadaşlar, hava filtresi e, bu şekilde, sünger var sadece. E, bunu temizleniyor. E, motor motor gücü sekiz H P yazıyor. Benzinli.
Bu.
Bu da e, benzin açma kapama yeri. Bu da hava filtresinin kapağı.
Bunun hava filtresi galiba bunun yıkanıyor, tekrardan geri takınıyor.
Tabi tabi.
Değişmiyor.
Hava filtresinin kapağı. Tam iyi oturttur yerine. Tam iyi oturttur yerine.
Hava filtresi, hava filtresinde bir sorun var.
Neden oturmuyor hava filtresi? Sorun mu var?
Evet. Tam oturmuyor.
Evet arkadaşlar, e, yağını koyacağız. İlk önce fabrikadan gelince yağ, yağsız geliyor. on kırk yağ koyacağız. dört zamanlı motor olduğu için. E, bunu ilk önce elli saatte mi değiştireceğiz abi?
elli saat.
elli saat sonra değiştireceğiz yağını.
elli saatte değişiyor.
elli saatte değiştireceğiz. Ee, ilk önce beş yüz gram koyacağız yağı. Yağ çubuğundan kontrol edeceğiz yağını. Konisini taktık. Şimdi yağını koyuyoruz. on kırk.
Yarım kilo.
Yarım kilo. Yarısını kat da bir şeyle kontrol edecek mi?
Bunu işte katacağım, bir daha deneyeceğim. Daha alıyor ya.
He?
Alıyor.
Alıyor mu?
Hmm.
Ekini katacağım komple. Çok gelir mi?
Gelmez ya.
Bir bak bir istersem.
Motosikletlerde sekiz yüz gram giriyor.
Ya o motosiklette bu bilmiyoruz işte ne kadar giriyor. Onu yazmıyor kullanım kılavuzunda.
Yazmıyor.
Onu biz kendimiz bakacağız şeyle.
Bir bakalım. Şimdi yarım kilo kattık.
Ama burası e, tam düz değil yer. Hani nasıl, onu nasıl ayarlayacağız? Terazide değil. Yan duruyor biraz, yan.
Nasıl edeceğiz o zaman?
Şöyle olması lazım.
Dur dur, dökülüyor kilo.
Dökülüyor mu?
Dökülüyor.
Çok mu?
Şöyle bir sıkalım bakalım. Bunun da problemli şeysi.
Hani bez, bezle şey yapacak mı?
Tamam, şu anda sıktım. Şu anda sıktım. Bir daha bir de sökelim. Sökelim.
Bakalım nereye gelmiş. Hani hiçbir şey yok. Şurada.
Nerede?
Şuraya ama tabi terazili nasıl?
Terazi düz olacak yani düz yerde bakacaksın.
Hafiften kaldır. Hafiften kaldır. Acaba sekiz yüz gram mı girecek ya?
İşte ol, ola, olabilir. Şöyle kaldır da şu kollarını şuraya taktıralım bir. Kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır kaldır ha.
Böyle düzgün mü oluyor?
Ha, böyle biraz daha terazide oluyor.
E bu yağ geliyor. Bu yağ nereden geldi?
Fazlalık mı geliyor?
Çok kaldırdın herhalde.
He.
Bir daha deneyelim.
beş yüz gram bence ya. Fazla girmiyor bence.
beş yüz gram. Aynen aynen. Dur bakalım.
Nereye geldi?
Vallahi bu da iş. Bu gösterge de güzel göstermiyor ya.
Ya işte bez olacak. Bez. Bezle sil. Bezle bak. Bir daha deniyoruz. beş yüz gram e, on kırk yağ koyduk. Şimdi e, gösterge çubuğundan tekrardan bakacağız. Tam te terazide değil ama ne kadar?
Şuralarda.
Ortaya mı geliyor?
Ortaya geliyor. Biraz daha girecek.
Çok az daha şey girecek o zaman.
Biraz daha girecek.
yüz, yüz gram daha.
Hmm.
yüz gram daha arkadaşlar yağ ilave edeceğiz. Fazla değil. Tamam.
Tamam.
Dur. yüz gram daha yağ ilave ediyoruz. on kırk. Şimdi tekrardan kontrol et şeyini.
altı yüz gram oldu.
Şu anda altı yüz, altı yüz gramı çok az bir geçti. Ee, şimdi tekrardan bakıyoruz. Ne, nereye gelmiş? Nereye gelmiş?
Şuraya gelmiş.
Tamam, yeterli.
Tamam, yeterli.
Yeterli. İler, ilerleyen zamanlarda tekrardan bakarız.
Şuraya. Tekrardan çalıştığı zaman bir daha bakacağız.
Çalıştığı zaman. Şu anda yeterli yani. Yağ seviyesi tam yeterli yerinde.
Tamam. Şimdi yağ tamam.
Evet.
E başka?
Şimdi benzin bakacağız.
E, benzin girecek.
Benzin, benzin ne alemde?
Benzin yağsız benzin.
Ee, benzin göstergesi var burada. Benzin yağsız girecek.
dört zamanla.
Dört zamanlı. Yağ girmiyor.
Yağ girmiyor.
Şu anda benzin yok yani içinde. Gram benzin yok. Benzin katacağız içine. Sildin mi? Onu.
O ne?
Honi'yi koyduk. Ee, içinde filtre var. İnce filtre. Onu güzel
Benzin kaç litre bunun biliyor musun sen?
benzini e, on, on litre on on beş litre alıyordu şeyde, katalogda.
Al. Katalogda. Tamam, şimdi katıyoruz.
Şimdi benzini koyuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yağsız benzin, bak yağsız koyuyoruz arkadaşlar.
Da görünüyor.
Ee, bu bir saatte ortalama bir nokta iki bir, bir buçuk e, litre benzin yakıyor diyor kataloğa göre. E, ilerleyen videolarımda bunu sizlere göstereceğim test olarak. Şimdilik beş litrelik e, benzin katacağız içine, fazla değil. Yavaş. Yavaş. beş litre benzin koyduk içine. Yağsız. Kapağını kapat.
beş litre.
Hı.
Kapattık.
Benzini kapattık. Şimdi e, yağını koyduk. E, aküyü taktık ama akü e, boş görünüyor. Bu tarafı çevir bence. Bu tarafı çevir.
Hah.
Göstergesi görüksün.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi onu getir.
He, onu getirdik.
Cikliye çek.
Çektik. E.
Cikliye çektik. Şimdi bunlar da
Bunlar, bunlar şey, elektrik girişi.
he, bunlar elektrik girişi iki yüz yirmi volt.
İki tane.
İki tane e, soketi var.
Bu cep telefonu.
E, bunlar e, artı eksi, bu bu da e, sekiz nokta üç amperlik şey verici, yani akü, D C elektrik. Bunlar D C elektrik için.
Hmm. Ha. Bu bunlar ne için?
E, şu bunlar da paralel soket diyor ama bunları tam bilmiyoruz. Şu cep telefonu için.
Bu, bu ne için? Bak burada bir şey, şasa mı bu?
Bunlar. Ha, bu da topraklama için herhalde.
He, topraklama.
Topraklama. Bunlar da yağ göstergesi, overlock. Bu da e, arıza lambası.
Bu reset.
O da bilmiyorum reset ne için.
E, ne yapıyoruz?
Şimdi Şey aküsü aküsü yok. Aküsü olmadığı için çalışmıyor. Normalde start şeyini verdiğin zaman çalışması lazım.
Ee, tamam bu akü taktık işte.
Aküsü demek ki boşalmış.
E, ne olacak?
Şunları almıyor, şunları. Şu, şunu almıyor. İpten çalıştıracağız, ipten.
Ha, ip de var.
İpten çalıştıracağız. Yalnız şunları al. Bunlar çok kalkar bak. Bunları başka yere al. Asılalım bir.
E, akü dolar mı o zaman?
Dolar.
Hmm, akü boş.
Akü dolar.
Akü boş.
Şimdi cik, şeyi aşağı indir. Benzin musluğunu.
Ha, aşağı indir. Tamam.
Ha, benzin gelsin diyor motora.
Vam pompası.
Tabi orada orada yok da kendi geliyordur o ya.
Nerede? Pompa yok.
Pompa yok. Buji takılı.
Ucu takılı. Tamam.
Ondan sonra şu anda burada göstergelere bakıyoruz.
Yağ tamam.
Benzin koyduk. Ya, yağ koyduk. E, benzin musluğunu açtık. E, startı geç.
Gösterge eksik diyor bak.
Gösterge tabi on beş litrelik o.
Ha.
E, hepsini yaptık. Şu anda çalıştıracağız bakalım ipten.
Çalıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, kapat. Şey, cikliği kapat. Ha, şu anda çalışıyor arkadaşlar. Çalıştırdık.
Ee, bu ne? Ha, iki yüz.
iki yüz otuz altı volt.
Bunu elektriği deneyelim mi?
Ee, şu anda out, output yazıyor.
Ne demek?
Yani çıkış veriyor yani. Elektrik şu anda veriyor.
iki yüz otuz altı volt.
Evet. iki yüz.
Yok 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 çıkar mı?
He?
Çıkar mı?
Sökme, sökme.
Yani sıfır sıfır bu.
O şimdi düzelir ya. Reset diyor. Reset'i basalım mı?
O iki yüz otuz altı volt.
Ha, iki yüz otuz altı volt üretiyor şu anda.
Deneyelim motor şurada kadar çek rahatlatma.
Şu anda Eco modunu açalım mı?
He?
Eco modunu açtık arkadaşlar.
Ha, yavaş yavaş çalışıyor.
Yavaş çalışıyor. Eco modunda şu anda.
Kendi ayarlıyor o zaman.
Kendi ayarlıyor, evet.
Şimdi iki yüz otuz volt, iki yüz otuz altı volt.
Evet, iki yüz otuz altı volt.
İstersen deneyelim.
Ee, deneyelim arkadaşlar.
Motosikletin şarj bölümü.
Evet, e, motosikletin şarj aleti.
Şura.
Bunu takacağız. E, çevirecek mi şeyine, yönünü?
Vereceğiz.
Egzoz bu yanı ver, egzozu.
Nereye?
Egzozu bu yanı ver. Egzozu bu yanı ver, bu yanı.
Stop et diyor. Stop et.
Stop ettik.
Stop ettik.
Heh. Bu ne için?
Ekinleri kat.
Bunları sonra bacaklarına şeylerini takalım.
Tabi.
Dur.
Motorumuz bir basımda aldı maşallah. Ee, güzel motor.
Şimdi mesela bunu buraya koyacağız. Zincirle bağlayacağız buradan.
Tabi.
Bak buradan
Egzoz, egzoz şeyi bu yana gelsin. Egzoz. Egzoz şeyi bu yana gelsin.
böyle yapacağız bak böyle.
Nasıl?
Buradan zincirle buradan bağlayacağız. Bu burada gezmeyi uyandı uyandı.
Egzoz, egzoz çıkışı nerede? Tamam. Egzoz bu yanda.
Tamam. Şimdi ara kablosunu takalım.
Ara kablosunu takacağız. Ara kablosu yalnız içinde olması lazım değil mi?
Tabi. Tak şunu ara kabloyu.
Ara kablosunu takalım.
Tamam.
Dur.
Motosikletimizi, şarjımızı gece mesela gece daha gideceğiz.
Tabi.
Mesela.
Kabloyu bu yandan ver, bu yandan.
Al.
O yandan uzun şey gelir.
Al.
E şey, aleti de buraya koy abi. Buraya neden çekiyor?
E, yetişir mi?
Yetişir, yetişir.
İyi tamam.
Aleti tak buraya. Şuradan aradan ver bak şuradan.
Tamam.
Şuradan aradan ver.
Geçiyor mu?
Geçiyor.
Tamam.
Ha, şuradan aradan takalım. Şey asıl.
Onu da böyle şey yapalım. Bak.
Ha, hani yetişmedi.
Ne yetişmiyor mu?
Yetişmedi.
O zaman kısa geliyor. Bu adam mı geliyor?
Şöyle yapsak da nasıl oluyor? Yukarıda asılı kalsa ne olur?
Şimdi yetişiyor mu?
Öteden bağlasak.
Yetişiyor mu?
Şimdi yetişiyor.
Tak.
Ha, dur. Bakalım.
Bakalım şarj yapacak mı?
Şarj yapar ya.
Dur. Dur ver ben takalım.
Dur.
Sen kamera çek.
Heh. Tak. Tak şarj ayarını.
Heh, sen taktık.
Ha, şimdi taktık. Bu askıda mı kalıyor böyle? Bu zarar zarar verin buna.
Ee, askıda. Yok ya.
Bir şeyle tuttursak mı acaba iple?
Böyle iple bağlayıversin.
He.
Tamam. Şey ara kablosu burada. Şimdi bir daha deneyelim mi? Şarj kontakla çalışacak mı? Hani daha hala akü dolmamış.
Akü, do, akü dolmaz ki, az az çalıştı.
E, nasıl yapacağız? Aha, he, bak akü yok.
İşte akü yok. Akü çalışın başına dolduracak.
Akü yok. Ha, tamam.
Yine aynı şekilde kolla asılacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağıya cikleyi açtın mı cikleyi?
Açtım.
He. Az, hızlı asıl. Hızlı asıl.
Evet.
Tamam. Şu anda çalışıyor.
Kaç volt?
Şu anda e, daha sıfır volt. iki yüz otuz altı voltta şu anda.
Dur bakalım.
He?
Akıyor, akıyor.
Şarj ediyor mu acaba?
Şarj ediyorum bak.
Şarj ediyor ya. Evet arkadaşlar, şu anda şarj ediyor.
Hani nerede?
Ha, kırmızı yanıyor.
Hani?
Ha? Ha, yanıyor ya.
Ha, kırmızı yanıyor. Hani gelip gelip gidiyor mu?
Kırmızı yanıyor. Yok, gelip gelip gitmiyor.
Bundan gelip gitme yok mu?
Yok yok. Ha, yanıyor işte, devam.
E böyle böyle mi bunda?
Tabii kırmızı yanıyor.
Böyle böyle gelip gitme yok.
Şey yaptığı zaman yeşil yanıyor, dolduğu zaman.
Ha.
Şu anda kırmızı yanıyor.
Hani göstersene.
İşte kırmızı yanıyor bak. Ha, ha yanıyor. Kırmızı yanıyor.
Şöyle bakalım.
Aç.
Kaç volt yapıyor? Onu oraya yana dolaş, o yana dolaş.
Dur.
Aç.
Ee, şu anda
Kaç volt elektrik veriyor?
şu anda yetmiş bir nokta dört. Ee, şu anda şarj etmeye başladı.
Hani nerede şarjı?
Ee, işte yetmiş bir nokta dörttü beş oldu. Yavaş yavaş dolduruyor yani.
Kaç volt cereyan geliyor?
Ne?
Cereyan ne kadar geliyor? Cereyan.
Ya cereyanı bilmiyoruz. Onu e, cihazla ölçülür. Buradan buradan görünmüyor.
Şarj oluyor yani.
Şarj oluyor yani. Elektrikten aynı olduğu gibi oluyor.
He.
Kapat.